Hürriyet Gazetesi yazarı Yılmaz Özdil, İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından kente kazandırılan Doğal Yaşam Parkı'nı ziyaret etti. Yazdığı yazılarda İzmir'e duyduğu aşktan sıkça bahseden Özdil'in ziyareti sırasında yeni İzmir aşkının da temelleri atıldı. İsim babası olduğu yavru fil İzmir'i ziyaret eden Özdil, onu elleriyle besledi. Gördüğü ilgiyi karşılıksız bırakmayan İzmir, hortumuyla şakalaşarak Özdil'e sevgisini gösterdi.
Gel. Gel. O kendisini garantiye alıyor. Bakın dikkat edin. Yani bu durumdan bir endişe duyuyor.
Tanıdık şeyler.
Ve diyor ki içerisi güvenli. Ee, adımımı dışarı yapmıyor. Aferin İzmir'e.
Gazeteci yazar Yılmaz Özdil, İzmir'le özdeşleşen ve geçtiğimiz yıllarda vefat eden Filpak Bahadır'ın mezarını da ziyaret etti. Türkiye'den sıkıldığımda İzmir'e gelirim diyerek İzmir'e duyduğu sevgiyi dile getiren Yılmaz Özdil, şimdi İzmir'in benim için daha farklı bir anlamı var. Kızımız İzmir'le kucaklaşıp sarıldık. Çocuklar kadar şen derler ya, şu an o kadar mutluyum. Bahadır hepimizin çocukluk arkadaşı. Vefat ettiğinde yazdığım yazıya İsrail'den Avustralya'ya kadar çok sayıda yerden mesaj geldi. O zaman anladım ki Bahadır İzmir'in en önemli hemşehrilerinden biriydi. Şimdi yavru fil İzmir bu ünvanı taşıyor diye konuştu.
Daha farklı bir anlamı da var. Çünkü artık filimiz <laughs> İzmir'de var, e, kızımız. E, bugün onunla sarılıp kucaklaştığım için hakikaten e, hani derler ya çocuklar gibi şenlik, gerçekten çocuklar kadar mutluyum şu anda.
Yazılarınızdan takip ettiğimiz kadarıyla biliyorsunuz. Bahadır'la da sizin bir bağınız vardı. Onu da çok seviyordunuz.
Evet. Evet.
Şimdi galiba yeni bir sevginiz de.
<laughs> Evet, yani Bahadır e, bizim hepimizin çocukluk e, arkadaşı. E, Bahadır e, vefat ettiğinde bir yazı yazmıştım. E, e, İzmirliler bilir diye. Beni gerçekten çok şaşırtan bir şeydi. E, çünkü İsrail'den Avustralya'ya, e, yani Kanada'dan e, Rusya'ya kadar dünyanın her ülkesinden e, İzmirli, Egeli veya yolu bir şekilde İzmir Hayvanat Bahçesi'nden geçmiş insanlardan gelen e, mesajlardı. E, o gün bir kez daha fark ettim ki aslında Bahadır e, İzmir'in en ünlü hemşerilerinden e, biriydi. E, bana göre şu anda İzmir'de böyle bir e, hemşeriliğe e, aday diye düşünüyorum.